Bu boş günlerde hani çalışmadığı günlerin parasının alınmasının mamasını talep etmişsiniz gazetelerde. Gazetede de çıkan yazıya göre. Bakın öncelikle keşke bu yazıyı yazmadan önce servis yönetmenliğine bir baksaydınız. Servis yönetmenliğinde resmi tatillerde hiçbir şekilde öğrenci velilerinin ücret ödememe gibi bir şeyinin olmadığını görecektiniz. Aynı zamanda biz servisçi camiası olarak özellikle öğrenci servislerimiz, bakın elimde 9. Ayda %30 öğrenci servislerimize 2022 için verilen bir zam var. Biz bu zammı uyguladıktan sonra yeni yılda asgari ücrete %55'in üzerinde bir zam geldi. Biz bunu servislerimize uygulayamadık, alamadık. Neden alamadık? 9. aydaki zamı öne sürerek ben 3-4 kez UKM'ye dilekçe vermeme rağmen red geldi. Aynı zamanda bugün benim servisçi esnafımın üzerindeki ağır bir yük var. Ağır yükü de ben size tek tek sıralayayım. Benim devletim benim esnafıma gelir vergisinden %30 zam alıyor. Benim sigortalarım, mali sorumluluk sigortam %200'ün üzerinde artmış. Benim fenni muayenem %100'ün üzerinde artmış. Benim şoförümün %155 gideri var. Biz bu şartlar altında, diğerlerine girmiyorum. Biz bu şartlar altında %30 2022'de verilen zamla bu hizmeti vermeye çalışırken velilerimizin ama haklı kendilerine göre ama bana göre haksızlar. Neden haksızlar? Biz %30 bir zamla bu hizmeti vermeye çalışırken ki açık ve net bir şekilde devlet bizde %130'un üzerinde gelir vergisi alıyor. Bizim ya, öğrenci servislerimizde hostesi var. Bunun maaşı işliyor. Tamam, 9 gün bu çalışmadı. Şubat ayında 9 gün çalışmış. 9 günün ücretini. 9, peki biz bu 20 günlük ücretin biz şoförlere vermeyelim mi? Yoksa şoförü çıkartalım mı? Yoksa 20 günlük şoförün sigortasını durduralım mı? Veyahut da devlet bizden, bandrollerimizden 20 gün çalışmadı almayacak mı?
Sigortalarımız eksik yapıldı. Çalışmadığımız günlerde alınmayacak mı? Bakın arkadaşlar, bizim burada sadece bir mazotumuz yok. Bütün giderlerimiz hepsi burada. Aynı zamanda biz 2022'de bu %30 zamı almışız. Artı asgari ücrete gelen bir zam var ki bu asgari ücrete gelen zamlarda da neyi tekarrüf ediyor? Şoförü tekarrüf ediyor, sigortaları tekarrüf ediyor. Bütün giderlerimiz bundan dolayı artıyor. Peki biz bu paraları nereden vereceğiz? Para kazanmadığımız zaman nereden vereceğiz paraları? Bakın veliler kendine göre haklı olabilirler. Bir de bizi dinlesinler. Bir de bizim sorunlarımızı. Bize serzenişte bulunmasınlar. Bizi yönetenlere serzenişte bulunsunlar. Gel gelelim Milli Eğitim Müdürü'ne sesleniyorum. Sayın Müdürüm, bu okullar tatil diye öğrenci servisleri servis çekmiyor. Öğretmenler de okula gitmedi. Siz de maaş almayın. Deprem bölgesine insanlar yardım ediyormuş. Bizler de benim esnafım da karınca kararınca gücünün, elinin gücünün yettiği şekilde her türlü yardımda, destekte bulunmuştur. Daha da fazlasını bulunmaya devam edecektir. Ki o konuya girdiğin zaman o bütün ülkeyi ilgilendiren bir konu. Eğer 10 ilde bu deprem olmuşsa 81 ilde deprem olmuştur. Benim 81 ilde esnafımın, vatandaşımın hepsi seferber olmuştur. Kusura bakmayın. Sayın Müdürüm, siz yaz aylarına, yaz tatilinde fındığa giderken bu devletten aldığınız maaşı almayın. Devlete hibe edin. Bu açıklamaları yaparken, bu şeyleri bulunurken önce siz kendiniz fedakarlık edin. Kendiniz fedakarlık edin. Ben daha başka şeyler söylerim de ben sonuçta onları söylemek istemiyorum. Benim esnafım para kazanmıyor. Benim esnafım para kazansa bir ay para almazsa da olur. Ama şu şartlarda benim esnafım para almak zorunda. Neden almak zorunda? Ya 9 günse bu adamın şoförü çalışıyor. Bütün giderleri çalışıyor. Bunlar ne devletten güçlü, ne belediyelerden güçlü. Bunlar sonuçta bir arabayla evine ekmek götürmek isteyen var. Onun tekeri dönmediği zaman bir ay bir memur maaş almadığı zaman bir yıla tekarrüf ediyor. Bir yıl ekonomi dengesi bozuluyor. Ki bir evi geçindirmek için. Bakın bizim hem kendi ailemizi geçindirmek zorundayız, hem aracımızın bakımını yapmak zorundayız, hem hostesin parasını ödemek zorundayız, hem şoförümüzün parasını ödemek zorundayız. Peki biz para almadığımız zaman neyle yapacağız bunları? Biz de sonuçta öğrenci için bu araçları tahsis etmişiz.
9 ay, 9 ay, 9 ay, 9 ay çalışıyor bu adamlar. 3 ayda yatan arabalarımız var. 3 aylık için hiçbir firmadan da iş alamayan arkadaşlarımız var. Tut ki aldığını düşün. Yani bugün bizden devletin istemiş olduğu, öğrenci servislerinde istemiş olduğu şartlarda en az 700-800, 1 trilyonluk araba koyuyoruz oraya. Bunun kazası var, bunun belası var, bunun riski var. Yani 9 ay çalışıyor, 9 ayın içerisinde de bir ay resmi tatilleri almayalım. Peki ne olacak peki bu 4 ayı nereden kapatacağız biz? O zaman devlet de bizden 4 ay vergileri almazsın öğrenci servislerinden.